Herkese merhaba. Malum gündem hep Covid on dokuz ile ilgili konular ön planda ama açıkçası futbol gündeminde çok enteresan bir şekilde Beşiktaş çok konuşuldu bu dönemde. Liglerin oynanmadığı dönemde Beşiktaş çok konuşuldu. Kah kendi içerisindeki tartışmalardan, kah transfer haberlerinden ve e, hepsinden önemlisi Karius konusu. Fakat biliyorsunuz ki transferde de e, Nsakala ismi e, gündemde. E, Nsakala ile ilgili gelişmeler e, aslında çok öncesinde yaşandı ama e, yavaş yavaş e, basına sızmaya başladı. Tabii bunu sızdıran kulüp değil ama sonuç itibariyle haber su gibidir. E, çatlağını buldu mu akar gider. Dolayısıyla e, Nsakala ile ilgili oyuncunu biliyorsunuz ki Kongolu oyuncunun sezon sonu sözleşmesi bitiyor. E, ve Sergen Yalçın'ın da tanıdığı, yakından tanıdığı, çalıştırdığı isimlerden biri. E, Beşiktaş yönetimi ne demiştik? Transferde bonservisi elinde olan oyuncular öncelikli, iki, transferde bu ligi çok iyi tanıyan futbolcular öncelikli. E, ikisi uyuyor mu Nsakala? Evet, ligi biliyor. Evet, Sergen Hoca ile çalıştı bir de. Üçüncüsü bonservisi elinde. Yıllık e, alacağı para konusunda da Beşiktaş yönetiminde çok sıkıntı çıkaracağını zannetmiyorum. Ama e, ben rakamın bir milyon eurodan fazla olacağını e, tahmin etmiyorum. Bence rakam herhalde yedi yüz bin sekiz yüz bin euro civarında bir rakam olması bekleniliyor. Fakat bu transfer bitti mi? Hayır. Oyuncu Aytemiz Alanyaspor'un oyuncusu. E, sonuç itibariyle orada bir kontratı devam ediyor. Oradaki e, ligin durumu ne olacak bilmiyoruz. Maçlar oynanacak mı, oynanmayacak mı? Bunlar hep tartışma konusu. Ama sonuç itibariyle oranın oyuncusu. Dolayısıyla e, bu oyuncu hakkında kulüp resmi açıklama yapmaz. Ama e, transferde biliyorsunuz ki e, benim de kitabımın adıdır e, ve o konuya çok, e, o iki kelimeye çok dikkat ederim. Islak imza çok önemlidir. Oyuncuların görüşmeler yapıldı mı? Yapıldı. Oyuncu gelmeye sıcak bakıyor mu? Bakıyor. Fiyatlar konuşuldu mu? Konuşuldu. Fakat bunu e, Aytemiz Alanyaspor yönetiminden izinsiz yapacaklarını da zannetmiyorum. Beşiktaş yönetimi bu konularda çok dikkat ediyor. Çok hassas. E, kulüple sözleşmesi devam eden, yani devre arası bile görüşme hakkım varken sonuç itibariyle sözleşmesi devam eden bir oyuncuyla görüşürken mutlaka ve mutlaka karşı taraftan izin alır, haber verir. Bunu habersiz yapmamaya çalışır. Çünkü oyuncular oldu ya oynadıkları kulüplerin e, öncelikli tercih arasına alabilir. E, dolayısıyla böyle bir e, durumdan da bahsedebiliriz. Ama e, büyük bir ihtimalle çok e, anormal e, durumlar e, söz konusu olmaz ise Nsakala'nın ben sezon sonunda, e, önümüzdeki sezon Beşiktaş formasını giyebileceğini tahmin ediyorum. E, biliyorsunuz ki Rebocho'yu da Beşiktaş yönetimi kiralamak istemiyor. Önümüzdeki sezon Caner ve Gökhan Gönül'le de anlaşmaya yakınlar. Onda da bir sorun çıkacağını zannetmiyorum. Ama sonuç itibariyle sağ bekte ve sol bekte alternatiflerinizin olması lazım. E, o yüzden bu ligi bilen, Fazla masrafı olmayan, bonservisi elinde olan Nsakala tabii ki Beşiktaş'ın transfer radarında olan bir isim ve büyük bir ihtimalle de anlaşmaya yakınlar gibi gözüküyor. Ama olağanüstü durumlar olmazsa, bakın bunu bir kez daha söyleyeyim. Yani bundan bir ay önce bu ligin erteleneceğini, bu ligin askıya alınacağını kimse tahmin etmezdi. Olağanüstü bir durum yaşanıyor. Dolayısıyla yarın ne olacağını kestiremiyoruz ama şu anki konjonktürde Beşiktaş yönetimi Nsakala ile her konuda prensip anlaşmasına zaten vardı. Bundan sonraki süreç artık e, zamanı beklemek. Eğer bir aksilik çıkmazsa büyük bir ölçüde Nsakala önümüzdeki sezon siyah beyazlı formayı giyecek gibi gözüküyor. Tabi burada verilen sözler var sadece. Kağıt üzerinde bir anlaşma yok. Bir ön protokol yok. Bir ıslak imza yok. Bunlar eksik ama bunlar da biliyorsunuz ki genelde iş bittikten sonra gelen unsurlardır. Beklemeye devam ediyoruz.